Arkadaşlar, bugün bir önceki derste bahsetmiş olduğumuz çatı tiplerini aşağıda şekilde gözüken bina iz düşümüne uygun olacak şekilde örneklendirmesini yapacağız. AutoCAD ortamında çizeceğiz ve 3 boyutlarını oluşturacağız. Sundurma çatıyla başlayalım. Şekildeki iz düşümünün öncelikle bir yan görünüş formatını almam gerekiyor. Dolayısıyla Xline komutuyla iz düşüm çizgilerimi oluşturdum. Ve daha sonra aşağıda herhangi bir benim belirleyeceğim noktadan zemin çizgisini oluşturuyorum. Kat yüksekliğimizi 3 metre olarak alıyorum. Offset. Milimetrede çalıştığım için 3000 olacak. Evet. Şimdi bunu oluşturduktan sonra eğimi %33 yapıyorum. Eğim %33 olduğunda şu noktadan itibaren seçemedim. Kısaca pratik hesap 100 gidip 33 yükseldiğimiz zaman %33 eğimi sağlamış oluruz. Şöyle trimliyorum gereksiz olan çizgiyi. Evet. Ve buradaki çizimimi de extend ile uzatacağım. Aynen. %33 eğimle şekildeki gibi bir dakika. Şimdi gerçekleştirmiş oldum. Evet. Şimdi benim aslında çatı yüzeyi alanım şu şekilde. Bunu farklı bir renkle çizmek istiyorum. Rengi değiştirebileceğimiz bir nokta var mı? Şuradan bakalım. Neyse. Şu an bulamadım ama tekrardan yeni bir layer açmak istemiyorum. Şu şekilde çatıyı birleştiriyorum. Şimdi 3 boyutlu düzlemime geliyorum. 3 boyutlu düzlem üzerinde bu çatıyı döndürmem gerekli. 3D Rotate komutuna geliyorum. 3D Rotate.
İşte rotate dediğimiz zaman kırmızı eksen etrafında döndürmem gerekiyor. 90 derece. Sayısal veri giriyorum ve çatımı oluşturmuş oldum. Sonrasında buradaki iz düşümümü çatı hizasına, yani plandaki iz düşüm noktasına birleştiriyorum. Ve daha sonra tekrardan plan ölçeğine geliyorum. Planda bu sefer yan görünüş olarak şu kırıklı parçayı almam gerekiyor. Yani şuraya kadarki olan iz düşümünü almam gerekli. Bunun sebebini biraz sonra anlatacağım. X-line'ı tekrardan hizalıyorum. Ve çatımı tekrardan 133 eğimle şu noktadan itibaren tutarak çiziyorum. Bu çizimi de tamamladıktan sonra tekrardan 3 boyutlu düzlemime geliyorum. Ve tekrardan üst noktaya bir gelelim. Bir dakika. Şu noktadan itibaren baktığımız zaman daha iyi olacak. Aynen. Tekrardan 3D Rotate komutunu aktif ediyorum. Ve çizmiş olduğum çatıyı tekrardan 90 derece döndürmem gerekiyor. Kırmızı eksende. Bunun için kırmızı eksen üzerine geliyorum. Ve 90 Enter diyorum. Ve çatım oluştu. Şimdi buradaki çatıyı da alıp tekrardan plandaki iz düşümünde ilgili yerine konumlandıracağım. Yalnız bilgisayarda bir donma var. Orası da bu bölüme kadar 0'a 0 oturtuyoruz. Burada bir oturmama durumu var. Onun niye o şekilde oldu anlayamadım.
Burası tam gelirken burası tam gelmiyor. Plan ölçeğinden bir daha bakalım. Evet, küçük bir taşma var. Bunu tekrardan içeriye alacağız. Evet, şu an hizalanmış oldu. Daha sonrasında extrude komutuyla polyline'larımı uzatıyorum. Birinci polyline'ım uzayacağı nokta buraya kadar. İkinci polyline'ım ise Y, X, T dediğim zaman extrude komutuyla şu noktaya kadar gelmiş olacak. Bir dakika. Bir saniye. Şöyle tekrar seçelim. Bilgisayarda biraz yavaşlık olduğu için kusuruma bakmayın. Biraz durarak anlatmak durumundayım. Evet. Şu an birleştirmiş olduk. Sundurma çatı örneğimizi tamamlamış olduk. 3 boyuttaki görünümde bu şekilde olacaktır. Şu bölümlerde kalkan duvarlar oluşacaktır. Diğer tarafta da eğimli çatımız olacaktır. Aradaki şu çizgi sadece gözükmeyecektir.
Bunu da şöyle yok edebiliriz. İskelet olarak kalır ama tekrardan line komutuyla, 3 boyutta polyline komutu çalışmadığı için tekrar line komutuyla etrafını dönerek çizebiliriz. Line, line enter dedikten sonra L enter yani buradaki noktaların etrafından tekrar dönebiliriz. 1 veya şekli tekrar döndükten sonra seçip polyline pedit komutuyla polyline yapabilir. Extrude'la tekrardan yükselterek şu aradaki iz düşümünü kaybedebiliriz. Veya ikinci bir yöntem, buradaki iki tane çizmiş olduğumuz prizmatik yüzeyi seçerek, extrude'lu yüzeyi seçerek 1, 2 bunları patlatabiliriz. Patlattıktan sonra aradaki çizgiyi yeniden silebiliriz. Ya da şöyle şuradaki çizgiyi birleştirdik. Yani yine sileceğiz de şu uzun çizgiyi iptal ederiz. Bir daha line komutuyla şu noktadan itibaren iz düşümü tamamlayabiliriz. Evet. Şimdi birinci çatı örneğimizi tamamlamış olduk. Gelelim beşik çatı örneğine. Beşik çatıda da bildiğiniz üzere iki yöne kırımlı olması gerekiyordu beşik çatının. Burada kırım hattı önemlidir. Dolayısıyla kıracağımız yeri seçmemiz gerekiyor. Ben açıkçası tam olarak şu eksende kırmak istiyorum. Ölçüsüne de bakmıyorum ama şu eksende kırmak istiyorum. Şimdi iki yöne, yani sağ, sağ ve sola şeklinde iki yöne kırarak oluşturacağım. Bunun için tekrardan bir görünüş oluşturmam gerekiyor. Yine X-line'larla iz düşümümü seçiyorum. Şu an seçemedim. Evet.
Yapının diğer noktasını işaretliyorum X-Line'la. Ve tekrardan bir zemin noktası belirliyorum. Herhangi bir şekilde bu bize bağlı. Biraz daha aşağıdan veya yukarıdan size kalmış ölçüsü. Rastgele bir çizgi çektim. Benim için şu aradaki kalan bölüm önemli zaten. Kat yüksekliğim 3 metre olduğu için offset 3 diyorum. 3000 diyorum. Ve kat yüksekliğimi oluşturdum. Şimdi çatının mahya noktasını da X-Line'la bölüyorum. Bunun ne işe yaradığını biraz sonra söyleyeceğim. Ve eğimi %33'e göre tekrardan ayarlıyorum. Yapının kesişim noktasından itibaren 1000 gidiyorum. Ve 330 yükseliyorum. Yani %33 eğimi sağlamak için. Tekrardan kapatıyorum. Fazla çizgileri siliyorum. X enter enter, yani extend ile uzatıyorum. Sonra yapının şu bölümü için aynı işlemi tekrarlıyorum. Bu sefer tersten geleceğim. Tekrardan 1000 yapıyorum. 1000, 330 ve 1000. Tekrardan trim enter enter yapıyorum ve aradaki fazla çizgiyi siliyorum. Extend ile uzatıyorum. Şimdi sistemde şöyle bir durum oluştu. İki kademe şeklinde. Buraya kadarki gelen çatı sistemini bu şekilde görmüş olduk. Bir de şuradaki küçük parçayı çizmemiz gerekiyor. Şimdi şu alanı ben tekrardan polyline'a dönmem gerekiyor. Öncelikle orayı yapacağım. 1, 2, 3, Ve son noktayı birleştiriyorum. Ve bir polyline elde etmiş oldum şu an. Bu polyline'ı tekrardan 3 boyutlu düzlemine geliyorum. Ve 3D Rotate ile kırmızı eksende döndürmem gerekecek. 3D Rotate diyorum. Kırmızı eksende 90 derece döndürüyorum. Evet. Dönmüş oldu. Şimdi çatımı tekrardan seçiyorum ve ucundan tutup plandaki konumuna yerleştiriyorum. Şu an tam oturmadı. Tekrardan seçiyorum. Evet, şu an tam olarak oturmuş oldu. Sonra yapının iz düşümünü diğer görünüşünü çıkartmam gerekiyor. Yapının küçük olan, kısa olan kısımdaki iz düşümünü almam gerekli. Şu X-line çizgisini iptal ediyorum. Ve buradaki X-line çizgisini alıyorum. Çatı aynı eğimle devam edeceği için şuradaki farkı trimliyorum. Benim çatım çıkmış oldu. Şu an tekrardan çatının iz düşümüyle etrafından polyline dolanacak şekilde tek tek çiziyorum. Şu an çizemedik. Tekrardan polyline oluşturuyorum.
Evet, şu an polyline'ı oluşturmuş olduk. Taşma falan yok. Tekrardan 3 boyutlu düzlemime geliyorum. Ve 3D Rotate ile tekrardan döndürüyorum. 90 Enter diyorum. Ve plandaki konumuna yerleştiriyorum. Şimdi Extrude'la birinci çatı bölümünü oluşturuyorum. Sonra tekrardan devam ediyorum ve aynı eğimle tekrardan Extrude komutuyla geliyorum ve çatıları birleştiriyorum. Şu noktada. Evet. Şu an beşik çatımızı da oluşturmuş olduk. Kırma çatı ve mansard çatıyı da bir sonraki derste detaylıca yine çizeriz. Bunlar tabii ki şematik bir görsel üzerinden çatıları genel olarak oluşturuyoruz ama detaylı bir plan içerisinde ilerleyen derslerde mertekli, aşıklı ve diğer çatı elemanlarını da görünecek şekilde çatı modelleri de yapacağız tabii ki.